Dın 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 dın.
Keselim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalı haber programına hoş geldiniz. Süper Oyuncaklar şehrinde her geçen gün ilginç şeyler yaşanıyor. İşte bu ilginçlikleri ekranlara taşımaya devam ediyoruz. İşte ilk haberimiz. Süper Oyuncaklar şehrinde acaba yeni bir kahraman mı doğuyor? İzleyelim.
Evet Shaggy, şu anda olayın gerçekleştiği yerdeyiz ve olayı yaşayan şahitlerle röportaj yapıyoruz. Evet, olay nasıl gerçekleşti?
Abi diyebilirim değil mi?
Tabii tabii, söyleyebilirsin.
Abi aynen biz böyle oturuyorduk. Geceydi. Ertesi sabah yani bugün sınavımız vardı. İşte olaylar o saatte gelişti.
Nasıl yani? Biraz daha canlandırıcı bir şekilde anlatın.
Peki abi, biraz sabredin. Gece olmuş, oturmuş, harıl harıl ders çalışıyorduk.
Ya may kafa, şu dersi son ana bırakmayacaktık. Gece gece oku, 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 şu sarı kafaya hiçbir şey girmiyor ya.
Ya hadi gayret, biraz daha son sayfalar kaldı. Okuyalım, rahat rahat sınavımızı geçelim, tatil başlasın. Bıdı bıdı bıdı, bıdı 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 bıdı. Ha, bunu da anladım. Allah, elektrikler söndü. Ne yapacağız? Son konumuz kalmıştı.
Dı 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 dı. Ana, burası kapkaranlık ya. Biraz ışın kılıcı açayım da etrafı göreyim. Işın kılıcını açalım da elimiz yüzümüz gözüksün. Abo, nereye ışınlamışım ben ya? Yanlış yere geldim.
Abi, büyüksün. Hayatımızı kurtardın. Sayende son konuyu da okuyabiliyoruz. Büyük adamsın.
Ya yavrum, ben yanlış yere geldim. Kötülük yapacağım. Hadi bana müsaade.
Abi, elini ayağını öpeyim. Biraz daha kal. Son satırı bitirelim. Dersimizi geçelim.
Çocukları da hiç kıramam ya. Okuyun bakalım evlatlar. Ne olacaksınız bakayım.
Mühendis abi.
Aferin. Ölüm yıldızında da sizin gibi nitelikli mühendislere ihtiyacım var. Okuyun, okuyun.
Büyük adamsın abi. İşte böyle tanıştık kara kaplı kahramanımızla. Onun sayesinde dersimizi geçip okulu bitirdik ya.
İlginçmiş merkez. Peki size adını söyledi mi?
Hayır abi, biz sadece onun müziğini biliyoruz.
Dı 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 dı.
Ah abi, aynen öyle.
Ya ne kahramanı, ne iyiliği ya. Ben karanlığın lorduyum. Böyle yalan haberlerle imparatorluktaki karizmamı çizdirmeyin. Yakarım sizi. Ben kötülerin kötüsü Darth Vader'ım. İyilikle işim olmaz. Ama okuyana saygı duyarım. De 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 de.
Gerçekten alçak gönüllü bir kahraman. Yapmış olduğu kahramanlığı bile kabul etmiyor. O yüzden süper kahramanlar listemin en üstüne, en üstüne, en üstüne, en üstüne. Cengo elin gözüktü. Onun adını yazıyorum. Ve ikinci haberimiz. İkinci haberimiz yıldızlar arası bir haber. Hemen olay yerine bağlanmak için uydu bağlantısına geçiyoruz. Ve olay yerine dönüyoruz. Ama olay yerimiz yukarıda. Yukarı, yukarı, yukarı dönüyoruz.
Evet, merkez şu anda Asgard gezegenindeyiz ve herkes çok üzgün. Yanımda Thor var. Gitti, Mjolnir'im gitti, baba yadigarım gitti. Bulamıyorum onu, bulamıyorum. Ah, o kabzası yok muydu? Düşmanlara vurarken çıt çıt sesi yok muydu? Özledim şimdiden onu. Kaldıramaz diyorlardı, birisi kaldı götürdü. Elleri kırılsın onun. Asgard'ı altın üstüne getirdim. Bak bak, altın üstüne getirdim. Bulamadım yadigarımı. Bulamadım çekicimi. Gitti, gitti, elleri kırılsın, elleri kırılsın. Başım çatlıyor. Akşamdan beri başım çatlıyor. Neredesin çekicim? Sizi anlıyorum. Sonra ama bizim de yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen bizi izleyenlerle paylaşabilirsiniz. Evet izleyiciler, Thor her türlü yardıma açık. Dur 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 dur. Burada resmi vardı. Bakın arkadaşlar, işte çekicim mis kokulu. Mis gibi kokardı ya. Bakın arkadaşlar, bu çekici gören, duyan, bilen, eden, hisseden varsa lütfen benimle irtibata geçsin. İşte irtibat numaram. Asgard gezegeni, Odin Mahallesi, Thor Apartmanı, Daire 3. Mis gibi çekicim gitti. Hep ben size yardım edeceğim. Biraz da siz bana yardım edin. Ceviz bile kırardım bununla. Tak tak vururdum. Cevizler ayrılırdı kabuklarından. Ham ham yerdim. Evet sevgili izleyiciler, burada gerçekten büyük bir acı var. Artık yardımlarınızı bekliyoruz. Söz merkezde. Gitti. Vurayım sana, vurayım mı? Özledim vurmayı. Al sana. Çıt, al, çıt. Böyle ses çıkartırdı. Gitti, gitti.
Evet arkadaşlar, Thor'un yardımcılıklarını duydunuz. Hemen reji Thor'un çekicini şöyle sağ üst köşeye alalım. Evet, biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. Wow, gerçekten Hızır gibi adamsın. Maşallah. Evet arkadaşlar, işte görmüş olduğunuz gibi bu çekici gören, bilen varsa altta yazmayan numaralardan bize ulaşmasınlar. Ama yorumlar aracılığıyla bize ulaşabilirler. Artık söz sizin. Çekiç nerede? Şimdi sıradaki haberimiz. Bir mahalleye korku salan çete ele geçirilmiş. İzleyelim.
Evet sevgili seyirciler, olayın geçtiği mahalle burası ve merkezinde ise bu pizzacı var. Bu pizzacı mahallenin en ünlü pizzacısıydı. Ama 5 gün önce ne olduysa artık kimse bu pizzacıya uğramıyor. Olayın etkileri hala devam ediyor. Masalar bomboş. 5 gün önce dolup taşan masaların yerinde şimdi ise incin top oynuyor. 5 gün önce ne olduysa buraya bir çete dadandı ve çete buraya gelen müşterileri korkutmaya başladı. Gece yarısı düzenlenen operasyonla çete kıskıvrak yakalandı. Kameraman çıkıyorlar. Hemen geç, yaklaş, yaklaş. Hadi tek sıraya geçin. Evet, neden yaptınız, niye yaptınız?
Ya bu sadece bir oyundu.
Cupcake.
Ya ben zaten körüm. Hiçbir şey görmedim.
Ya çekme. Alem var. Utanıyorum. Çekme. Çekme.
Ben zaten yapmışım.
Ya sözde en hızlı bendim. Ama gene iyi yakalandım.
Şu anda çete elemanları teker teker yakalanıp adalete teslim ediliyor ve mahalleli derin bir nefes alıp eski huzurlu günlerine kavuşuyor. Merkez, söz gene sizde.
Bak şu oyunun yaptığına. Ama Süper Oyuncaklar Şehri güvenlik güçlerini tebrik ediyoruz. Böylece bir haber programımızın daha sonuna geldik. Yepyeni eğlenceli haberlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ama habersiz kalmayın. Jenerik müzik. Dın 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 dın.
Nihayet geldi. Heh, bu da benim elimmiş. Ne? Bir elim milkshake'te, bir elim burada. Bu kimin eli ya? Be! Allah gene iyiymiş.
<laughs> Bizsiz keyif yapılır mı ya? <laughs> Yalancının mumu El Clasico'ya kadar yanarmış. <laughs> Siz de ne tatlıymışsınız cici biciler. Sizi de korkuttuğum için kusura kalmayın artık.